Merhaba, bugün sizinle satranç takımı yapacağız. Takım dediğime bakmayın, bir kale ve bir piyon olacak. Burada görmüş olduğunuz gibi hamuru önce açıyorum. Çıkarmış olduğum kare taslağımı e, hamurun üzerine koyuyorum ve kesmeye başlıyorum. on bir buçuğa on bir buçuk santim yaptım. E, burada üzerine koyacağım hamuru da açıyorum. Bu şekilde çentikler çiziyoruz ki hamuru birbirine daha iyi yapışsın. Bu çentiklerin üzerine ıslak bir fırçayla da geçeceğiz. Bu şekilde. Daha sonrasında e, yapıştırma işlemlerine başlayacağız. Bu şekilde adını bilmediğim aletle beraber yapıştırma işlemlerine başlıyoruz. Yapıştırdıktan sonra pürüzlerini alıyoruz. E, daha sonrasında kesiyoruz. Kaç tane daha sonrasında dedim ben. Neyse. Bu şekilde pürüzleri aldık. Piyonu yapmaya başlıyoruz. Tahmin ettiğimden daha güzel oldu bu arada. E, bu şekilde. Şimdi kaleyi yapıyoruz. Bence gayet benzedi ve güzel olduğunu düşünüyorum. Boyama part ikide takipte kalın.